Her birinizde salam dostlar. Ben Game Kingdom bugün Mini Ball Champions League oynuyoruz. Garaba kariyerimize kaldığımız yerden devam edelim. Neyse çok uzatmayacağım. Gol kralı kimdi? Water World. Neyse bir de kamera ayarlayayım gelirim. Bəli dostlar ayarladım. The Dynamo Breast ile oyuna geçirik. ne olacak? Hmm. ha göre ne oldu o bu su o busu, ay, sen ay daha dedim tam yanından kesin böyle olsun Buradan buradan Uf, olmadı Bak bunu oynatacak Dedim de. İsfay oynatayım Bir poza bit. Uzaktan. Olur. Yine bir poza bit. Olur. Uf, yere sen ne oldu? Abdullah Zubir. Uf, Uzaklaştır, uzaklaştır, koyma. Of. Atıcılar. Ay mama, atıcılar evi de. <laughs> Haydi. Bir daha gol atak. Bir daha gol atak. Aaa! Zubit! Neyin edin? Neyin edin? Ayda. Şimdi uzun bir pa pas yok. Çıkarttı. O vursu. Dostlar böyle bir daha şans düştü. Ayda. Dostlar böyle bir fırsat düştü. Haydi vurarım. Yedim, da qola, yəni o idimən bir dəqiqə qol atdım. 3-2. Qızıl qolə getmişdi. Qızıl qol da yəni uzatmalar da. 2 matda atdı. 2 matlıdır. Cilex-nənəyirik. Belə bir də komanda var ki. Nəysə. Dostlar, belə bir də şans düşdü. Gol! Allahu səbih. Gol atdı yenə. Dostlar, udmağı bacarırıq. Elə çətini idi ki, tələdimi? Neyse, gələn oyuna. Dostlar, baxın, yağış yağır. <laughs> Dostlar, belə bir də fürsət düşdü. Haydi. Yes! Diredən gol. Dostlar, belə bir də şans yenə. Ataq bunu. Ataq bunu <laughs> və gol! Mahir bəli. Bundan <laughs> sonra də yandırmayacağam dedim. Mahir. Mahir. Geçen. Mahir. Nerede? Ne? Değil. Değil. Oynadılar. Dostlar bakın Mahir'e Agüero yok şimdi. Neyse. Mahir bir tane. Ve dostlar 2-0'u dumağı bazarı sonraki oyna. Kups. Kups neyse oynan oynan. Haydi. Dostlar bir daha gol gidin. Neyse. Ya böyle şans. Yes. Ben de böyle gol girmiştim O attı dedi o bir oyun gol oldu. Dostlar şimdi böyle bir daha fırsat var. Yes. Özgapsına gol attırdım bunları. Ve dostlar bunu da 1-2'den 1-2'den yok. 1 0dan 2-1'e geri dönüş elettirebildik. Dostlar videomuz bu kadar idi. Beğendiyseniz like atmağı Beğendiyseniz like atmağı Ve kanalımıza da abone olmağı unutmayın. Reklamlar Dostlar bu kanala da abone olmağı unutmayın. Özüm benim dostumdur. O de bu videosunda mənim tanıtmıştır. Ben de onu tanıdıram. iki videodu falan. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Geçen geçen videolar gelir. Neyse. Sağ olun.